Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir e, iş imkanı söyleyeceğim. K Y K'da çalışma imkanınız olabilir. Nasıl olabilir? İlk önce öğrenciyken ya da okurken e, birçok arkadaşımız gidip e, part-time işlerde çalışıyor. Bu size bahsedeceğim iş imkanı K Y K yurdunda çalışmanız olacak. İsmi ise Yurttime olarak geçiyor. Yurttime nedir ve e, nasıl çalışır, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi Yurttime, e, G S B'nin yürüttüğü öğrencilerin sosyal açıdan, gelişimi açısından ve maddi açıdan destek sağlanması adına belli bir ücret karşılığında K Y K yurdunda çalışıyorsunuz. K Y K yurdunda çalışırken yani şöyle olabilir, e, çamaşırhanede e, çalışan ya da yemekhanede parmak okuma başında duran, e, kantin varsa kantinde duran ya da başka sosyal e, aktivitelerde birkaç şeylerde duruyorsunuz ve belli bir e, ay içinde doldurmanız gereken bir saat dilimi var ve ona göre ücret alıyorsunuz. Ve sanırsam hemen hemen geçen sene mi diyeyim ya bin liraydı, yani şu an net bir şey bilmiyorum. bin lira gibi bir ücret ya da sekiz yüz lira güzel bir miktar. Neden? E, düşünsene K Y K e, yurdunda çalışıyorsunuz ve e, yurt dışı e, şehire inmiyorsunuz. Kendi yurdunuzda çalışıyorsunuz. Zaten kız olduğu kız yurdunda çalıştığınız için e, ve kendi kaldığınız yurt olduğu için çalışma imkanı bence çok güzel. Ben şu an başvurdum. Başvuruyu da size geçeceğim, anlatacağım. Başvurular da E-Devlet üzerinden başladı. yirmi yedi yirmi beş Eylül ve ya yirmi yedi tam yirmi sekiz Eylül gibi bir az bir süre var. Oradan E-Devlet'ten başvuru yapın mutlaka. Bu şartlarda bilmiyorum nasıl şartların aranması gerektiğini tam olarak bilmiyorum. K Y K kredi ya da burs alabilenler çalışıyor mu bilmiyorum. Fakat ben şu an herhangi bir kredi burs almadığım için başvurum oldu, onaylanıyor. Buna göre orada iş imkanı olduğu zaman ben görüşeceğim memurla ve bir tane abla var, onun aracıyla, psikologla ya da görüşeceğim. Eğer ki uygunsam başka bir bölümde çalışacağım. Yani çamaşırhane, kantinde, birçok bölümde eğer ki e, kurumunuz içinde birçok çalışacak ya da durabileceğiniz yerler varsa oralarda çalışacaksınız. Bu yüzden sizin için çok güzel bir çalışma imkanı, mutlaka K Y K öğrencisi tabii ki de kabul ediyor. Bulunduğunuz yurt K Y K öğrenciniz olmak şartıyla başvuru yapabilirsiniz. Mutlaka başvuru çıkar mı çıkar, yani en azından e, dersten geldiğiniz zaman e, size uygun olur. E, size göre saatleri ayarlar mutlaka. Bunu zaten görüşürsünüz yurdunuzda. Kendiniz mesela o hafta tamamlamadıysanız saatinizi ileri zamanlarda bir hafta sonu e, daha fazla çalışaraktan tamamlayabilirsiniz. Birkaç e, çalışan insan görmüştüm ve gerçekten rahat ve güzel oluyor. Çamaşırhanede isim alıp sırayla e, çamaşır atma makineleri yazıyorlar yani. Öyle dışarıdan çalışmaktan ziyade yurdun içinde çalışmak daha iyi oluyor. Neden? Ulaşım yok, herhangi bir sıkıntı yok, uzun süre e, ayakta duracak bir şey yok. Yani bence çalışma imkanı çok e, iyi. Mutlaka başvurun, çok kısa bir aralık.
Bu yüzden mutlaka bilin. Eğer ki K Y K yurdunuz varsa ya da e, siz K Y K yurdunuz da olmasa başvurabiliyor musunuz bilmiyorum ama büyük ihtimalle K Y K yurdu şartı arıyordur. Siz eğer ki bu dönem olmazsa ya bu yıl olmazsa önümüzdeki yıl mutlaka başvurun. Yani D G S ile geldiğiniz için aklınızda bulunsun. Ben çünkü size birçok e, bir bilgi öğretiyorum ki siz bunları seneye de kullanın. Belki benim vaktim olmaz, e, unuturum, size söyleyemem. Mutlaka aklınızda bulunsun. Eğer ki e, çalışmak istiyorsanız, maddi açıdan kendinize destek olmak istiyorsanız mutlaka başvurun. Umarım hakkınızda hayırlı olur D G S için ya da D G S olarak takip etmeyen takipçilerim varsa onlar için de hayırlı olur. Mutlaka başvurun. Umarım eğitim hayatınız güzel ve dolu dolu geçer. Görüşmek üzere arkadaşlar.